Efendim, söylediğiniz gibi oldu. Osman Bala için geldi. Avımıza düşmek üzere.
Sana söylemiştim Ulugan.
Osman için epey asker feda etmişsiniz.
Yem atmadan av gelmez. Osman avucumuza düştüğünde hepsinin intikamını almış olacağım. Ve buna çok yakın.
Osman, Osman beni bir dinle. Bu Sofia.
Vallahi konuşacağız. Evvela seni sağ salim çıkarmam gerek.
Ama
Osman! Hatununu elimden alıp kaçabileceğini mi sandın?
Demek çiyan sürüsü gibi yine ardımıza doluştunuz ha. Sizi yalnızca buraya değil, yerin yedi kat altına sokacağız.
Çaban boşa. Kendi mezarına girdin. Görürüm. Başın gövdene ağır gelir.
Kalleşlikle, hainlikle cenk edersin. Bu ürkeklik senin yüreğini hiç mi sıkıştırmaz ha?
Saldırın!
Gel bakalım buraya. Geç. Sofia.
Beni öldüremezsin Osman.
Yok ya.
Başta hatunun Bala buna müsaade etmez.
Etme Osman, etme. Evladımızın yerini bir tek o bilir.
Sen ne dersin bana? Bala, sen ne dersin ha?
Doğru duydun Osman. Doğru duydun. Kızın Halime hayatta.
Doğru der Osman. Doğru der. Kızımız yaşar. Kavuşacağız evladımıza Osman. Hissedelim Osman. Evladımız yaşar.
Hristo! Balayı götürün buradan.
Bala!
Osman kavuşacağız Osman.
Bırak!
Meryem! Ne işin var burada?
Poena.
Meryem! Meryem'in ne işi var? Yusuf! Meryem'i çıkar!
Haydi, haydi, haydi.
Çıkmamız gerek, mevcutları fazladır. Vallahi bırakmam. Beyim, bizi ele geçirmeden bir şey yapamazlar. Beyim Orhan içeride. Haydi bey, beyim haydi. Haydi bey. Haydi. Haydi. Cerkutay Bey, bırakma.
Kaçıyorlar! Saldırın! Bırak! Alçaklar! Alçaklar, Osman orada kaldı. Bırak beni! Bırak beni!
Sen de Osman'la yakında öleceksin.
Kim ölecek göreceğiz. Göreceğiz.
Osman!
Geçin şöyle.
Osman! Senin yüreğini dişlerimle sökeceğim.
Balayı aldıktan sonra seni ve senin gibiler ölüm kusturacağım.
Saldırın!
Kaldırın hemen şunu! Osman! İşit beni! Yarın Sivri Höyük'e gelip bana teslim olduğunu bildirmez isen hatununun o meydanda geberişini izleyeceksin. İşittin mi beni?